Bugün çarşıya gidiyorum. Bosna Hersek'ten çıktım. Çarşıya doğru gidiyorum. Evet. Şu elimdeki kaşıkları bir ısmarladıydı. Pahalı olduğundan almadı. Sahibisine geri vereceğim. Görüyorsun bunlar yemek kaşığı. Tanesi 250 liradan verdiler adamlar. 250'yi çok gördü adam. <clears throat> Onun için ama bunlar özel şimşir. Özel şimşirden yapma bunlar. Görüyorsunuz değil mi? Evet, bunları da şimdi gittiğimiz için şeye merkezi Konya'ya orada satılan yere vereceğim bunları geriye. Yani ben alakam para vermemiştim yani. Sizin namınıza satarım diye. Fakat adam pahalı gördü kaşıkları. Ben de bir sürü alırım diye alamaz. Gerçekten bu şimşir kaşıklar gerçek değerinde yani pahalı yani. Yani ucuz bir şey değil yani. Yani devamlı sattığımız için bunları biliyoruz yani. Evet, şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle adımlayarak gidiyoruz. Evet. Kendi adımlarımı da görebilirsiniz bak. Böyle gidiyorum. Kendim adımlıyorum bak arkadaşlar. Beni de görün. Adımlıyorum bak, adım nasıl adım atıyorum. Böyle adım atıyorum. Konya'ya doğru yönlendim gidiyorum. Evet, şu anda tramvayın üst geçidinde oradan asansöre bineceğim. Allah izin verirse Konya'ya doğru hareket edeceğim. Evet. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Koşumuz bastık. Çeviriyoruz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi bay bay. Dikkat et.
Evet. Duruyor mu ya?
Efendim?
Gidiyor mu? Duruyor mu?
Bakayım.
Kapanmadı kapı.
Gitmiyor. Dur kapatayım tekrardan.
Gitmiyor sanırım, bozuk herhalde.
Bozuk herhalde.
Aynen, açalım da.
Bir de çıkamayı versek kötü.
Heh, tamam, açıldı.
Burada bir şey var.
Çıkmıyor. Çıkmıyor mu?
Evet. Niye? Asansör bozuk herhalde ya. Çıkış yapmıyor. Niye çıkmıyor anlamadım. Asansör bozukmuş. Yürüyerek çıkacağız. Başka çare yok. Buralara bak abi, çok çok geçiyor ya. Gümbür gümbür geçiyorlar abi. Ezan da okunuyor. Evet, şöyle gidiyor bak. Merdivenler çıkıyoruz arkadaşlar, görüyorsun. Bu merdivenler çıkıyoruz. İhtiyar olduğumuz için merdivenler çıkmak bayağı güçleşiyor ya. Allah Allah. Allah. Allah Allah. Bismillah. Allah. Bismillah. Evet. Burada evet, üniversitenin içerisi bu. Burada Konya tarafından gelen arabalar. İşte. Bismillah. Çok beklersin oğlum. Tramvay geldi. Biraz geç kaldık ama ikinci tramvayla gideceğiz herhalde. Allah izin verirse. Evet. Nereye geldik? Tramvay durağına. Düğmesine bastık. Evet. Alaaddin diye bir tane. Alaaddin demiş. Tramvay üstünü görüyor musunuz? Niye malzeme var burada? Evet. Şu anda şuraya bindim bakalım. Asansöre kapı kapandı. Evet. Şöyle kameralara bakıyorum. Ben de bakıyorum kameralara. Bir de çekelim bakalım. Asansörün içinde kameralar var arkadaşlar. Sesleri de dinliyorlar ha. Evet, karşımda kimse yokmuş. Evet, burada bekliyorlar.
Devam ediyoruz. Tramvaya binmek için gidiyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle gidiyoruz. Evet, Aziz Allah, Hazreti Yusuf, Hazreti Osman, hürmetin bizi kandan feda söyle, cehennemden azat eyle. Sevgili Habibine komşu eyle Allah'ım. Evet. Böyle yürüyoruz, yürümemize devam ediyoruz. Evet, şu anda kart okutacağız arkadaşlar. Tramvaya binmek için şöyle resmi kartımız var. Onu okutacağız. Şimdi kartı okuttuk, düdük çaldı. Geçiyoruz turnikede. Evet, geçebildik. Turnikeden geçtik. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Turnikeden geçtik. Turnikeden geçiyoruz. Tramvayı bekliyoruz bakalım. Tramvay ne zaman gelecek? Evet. Tramvay ne zaman gelecek bakalım. Evet. Evet. İzleyin. Şöyle bir şimdi Selçuk Üniversitesi sürekli eğitim merkeziymiş şurası. Eskiden burası petrol oldu. Petrol sürekli eğitim merkezi oldu. Üniversitenin petrol oldu. Petrol vardı burada. Sonra ne petrolüydü burası? Tuzlukbaşı petrolüydü. Evet. O petrol kayboldu gitti. Evet. Tramvay için gidiyor. Evet.